Elektriksiz elektronik kullanıcı isimli arkadaşımız açısal momentumdan zor bir soru istemiş. Bakalım. Boyu 3R olan bir çubuğun üzerinde X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi sabitlendikten sonra çubuk O noktası etrafında döndürülüyor. X, Y, Z cisimlerinin O noktasına göre açısal momentumlarının büyüklükleri verilmiş. Kesinlikle doğruyu soruyor. Şimdi arkadaşlar ben burada eylemsizlik momenti çarpı açısal hız kullanabilirim. Aynı eksen etrafında hareket ettiklerinden ötürü eylemsizlik momentleri eşit. Yani açısal hızları eşit. M R kare eylemsizlik momenti ile açısal momentum doğru orantılı. Şimdi Z'ninki en büyükse ki Z'nin zaten yarıçapı en büyük olduğu için şu denklemi bir kuralım. Z'nin kütlesi çarpı 3R kare yani 9R kare büyük olacak. X'in Y. O zaman biz Z hakkında yorum yapamayız ama X'in kütlesi çarpı R kare eşit büyüktür. Y'nin kütlesi çarpı 4R kare bağıntısından X'in kütlesinin Y'den kesinlikle büyük olduğunu söyleyebilirim. Öğretmenim buyur canım. Z'nin kütlesi hakkında niye kesin yorum yapamıyoruz? Çünkü zaten Z'nin momentumu en büyük, Z'nin yarıçapı da en büyük. O yüzden Z'nin kütlesi hakkında kesin yorum yapamıyorum. Yalnız bir A şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.